Günaydın. Çok fazla aç olmadığım için ekmek üstüne şey yiyeceğim. Ekmeğin üzerine fıstık ezmesi süreceğim. Şey kullanıyorum ben. Nutmaster. Bu şekersiz olanı. Ya ıslatmış tabağı. Üzerine biraz nar, chia tohumu ve tarçın ekleyeceğim. Narı daha yeni ayıkladım. Neden bulaştım sabah sabah böyle bir şeye bilmiyorum. Ama fıstık ezmesi ve muz da çok güzel gidiyor. Denemediyseniz bir deneyin derim. Böyle çok az. Kahvaltının üzerinden biraz zaman geçti. Kargolarım geldi. Yıkamaya atmadan önce size de göstereyim dedim. 2 tane kazak almıştım Trendyol'dan. Bir böyle etnik desenli değil mi bunlar? Evet galiba. Bunu aldım. Bir de bu Bugs Bunny'li aldım. Ceren Ceylan'da görmüştüm. Önü böyle birazcık sade. Ay, görmüyorsunuz ki. Önü birazcık böyle sade. Arkası da böyle bir sürü Bugs Bunny var. Evet. Bence bir bakın derim. Bunu çok beğendim zaten. Hani böyle çok ince de değil. Kalın. Yani çok kalın da değil, çok ince de değil. Bunu giydim, denedim. Güzel oldu ama böyle tüy bıraktı saçımda hani. Birazcık mesela iç kıyafette de tüy bırakabiliyor. Ama yıkadıktan sonra düzelir mi bilmiyorum. Söylerim düzelirse. Düzelmezse söylemem. Aşağıya linkini bırakırım. Beğenirseniz oradan gidip alabilirsiniz.
Ara öğün olarak da dün Instagram'da paylaşmıştım tahminleri alalım diye. Böyle elmalı, cevizli, yulaflı, 3 malzemeli böyle çok güzel topçuklar, enerji topçukları yapacağız. Topları. Paylaştığımda herkes işte yulaflı ya da şeyli demişti, havuçlu demişti. Bu aralar çok fazla hani bu havuçlu topları görüyorum. Dün 2 tane elmadan yapmıştım. Aynı bu boydalardı. 9 tane falan çıktı galiba. Ceviz kullanıyorum. Göz kararı yaptım. Bugün birazcık ölçerek yapacağım. Sizler de denerseniz diye. 2 tane elmam var. Bunlar organik elma. Bayağı organik. İçindeki böceği bile görebiliyoruz. Okey, elma değişikliği yaptım. 2 elmam var. Kabuklarını soyacağım. Daha sonra da rendeleyeceğim. Ama önce şey yapsam daha iyi olabilir. Yulaf ve cevizi. Bu kararır. Önce ben tariflerimde bu yulafı kullanıyorum. Ve birazcık böyle kavurarak kullanıyorum. Mesela çiğ yenecekse mesela kekleri falan yapmıyorum ama çiğ harçta kullanacaksam yapıyorum. Birazcık böyle yavan bir tadı olmasın diye. Un haline getireceğim. Böyle bazıları parçalı kalabilir. Bazıları da işte un olsun. Çok fazla ağıza kabuk kabuk gelmesin diye. Ama Etilalif'in incesi var. Onu kullanıyorsanız çekmenize gerek yok. Böyle 2,5-3 gibi oldu galiba. Biraz da ceviz ekleyeceğim. Aslında ölçsem çok iyi olurdu. Şöyle minik bir avuç. İçi temiz de kabuğu olmasın. Bunu da çekeceğim. Çok un değil ama birazcık parçalanmasını istiyorum. Evet. Cevizler hala birazcık tüm. Şu bayağı tüm. Bunu birazcık kırayım. Bunu böyle kısık ateşte hafif rengi dönünceye kadar kavuracağım. Evet, kavurdum. Rengi hafif döndü. Küçük cevizler birazcık fazla kavruldu ama hiçbir sorun olmuyor. Kavrulmuş tadıyla daha da bir yukarıya çıkıyor aslında tadı. Biraz soğuması için böyle bir kaseye aldım. Elmaları da aynen buna rendelemeyi düşünüyorum. Hiç bulaşık yıkamak istemiyorum. Şöyle dış kabuklarını soyacağım.
Şimdi bunun üzerine birazcık şu elim kirli tarçın ekliyorum. Tarçın çok sevdiğim için birazcık bol koyuyorum. Sorun olmaz bence. Hemen sulu değilse birazcık su ekleyebilirsiniz. Harç tam belki tutmayabilir. Ama genelde sulu oluyor elmalar. Şimdi kısık ateşte bunu birazcık pişireceğim. Ara öğün için elma toplarını yaparken birazcık buraya kaynar su koydum. İçerisine biraz ada çayı ekleyeceğim. Ve bunlar uzun dallar halinde. O yüzden böyle dal dal eklemeyi düşünüyorum. Bitki çaylarının içerisinde yararlı uçucu yağlar var. Onlar uçmasın diye şu ağzını da kapatıp kenarda demlenmeyi bırakıyorum. Ben de o sırada elmalı toplarımı hazırlayacağım. Burada pişirdiğim, rendelediğim tarçınlı elmalarım var. Yulaf ve cevizin içerisine ekliyorum. Toplar haline getirip şurada bir Hindistan cevizim var. Az. Hepsini kaplar bunun. Onun içine attım. Çevirdim ve çıkarıyorum. Evet, hazırladım. Birazcık büyük büyük yaptım. Uy, kamerayı vurdum. Birazcık büyük büyük yaptım. Ama bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ara öğünümü aldım. Şöyle birazcık keyif yapayım dedim. Bu kitabı biliyor musunuz bilmiyorum. Kitabın böyle biraz birkaç alıntısıyla karşılaştım ve çok merak ettim. Biraz okuyayım dedim. Kitaplığımda da vardı zaten. Ne zamandır aklımdaydı da biraz fazla kalın olduğu için korkup başlayamıyordum. Bunu bana içinde bezelye çorbası yapacağım.
Öğlen yemeği için
İlk defa deniyorum. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Bir küçük soğanım var. Böyle dörde böldüm. Bunu ekliyorum içine. Daha sonra birazcık zeytinyağı ekleyeceğim. Birazcık parçacıklı kalmış. Blender'dan geçirirseniz böyle kalacağını düşünmüyorum. Üzerine biraz kekikle süsledim. Bu kadar.
Akşam yemeği için böyle biraz buharda sebze, biraz karabuğday pilavı ve nohut cips düşünüyorum. Nohut cipsimiz için de sabah haşladığımız nohuttan böyle 4-5 yemek kaşığı aldım. Eğer siz böyle yemekle birlikte yemeyecekseniz, böyle film geceleri için böyle kıtır kıtır bir şey olsun istiyorsanız bu nohudu iyice kurulayın. Daha sonra soslayıp fırına atabilirsiniz. Daha sebzelerim haşlandı, nohut cipsim oldu. Burada da karabuğday haşlamıştım. Sadece su ve karabuğday. Evet, yanında da su içiyorum. Bugün ne yediğimin en son öğünü. Elma toplarımdan 5 tane kuru üzüm, bir tane mandalina ve gene su. Aslında kahve içmek istiyordum ama üşendim. Ve bir de şunu alayım. Bir tane incir bunun var da. Bir de mandalina ile birlikte kan hapımı içeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.